Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün Çukur'da bu finaldeki gelecek sahnelerindeki fotoğrafları bir inceleyeceğiz. Oradaki tüm karakterlerle alakalı ekran görüntüleri aldım. Bunların üzerine biraz konuşmamız gerekiyor çünkü burada ilginç detaylarımız var. Hepsine değineceğiz tek tek. Sırasıyla almadım bunları ama bunlarla alakalı konuşmamız gerekiyor. Burada ilk fotoğrafımızda Ayşe ile kahramanın karısını görüyoruz ve ya buranın cennet olmadığıyla alakalı çok fazla konuşuluyor ama ben cennet olduğunu düşünüyorum çünkü Yamaç'ın kaybettiği tüm herkesi burada görüyoruz. Bununla alakalı bir diğer teoriyi daha önceki videolarda bahsetmiştim. Burası aslında paralel bir evren ve Yamaç'ın üçüncü mutlu sonu burası ve aslında hiç kimseyi kaybetmeden ilerlediği bir hikaye arkı gibi düşünülüyor burası. Bu biraz mantıklı bence. Gökhan Horzum üç farklı son yazmış olabilir. Üçüncü sonu da böyle olabilir. Herkesin mutlu ettiği sonlardan bir tanesi olabilir burası. Kimsenin ölmediği, herkesin mutluluk içerisinde yaşadığı bir son. Ama buradaki bazı hikayeler böyle devam ettiyse eğer, bazı karakterlerle tanışmamış olma ihtimali olduğu için burası bence farklı paralel evren muhabbetine çok uymuyor bence. Fotoğraflarla başlayalım isterseniz. İkinci fotoğrafımız burada Ayşe ile Akşın'la Karaca'yı görüyoruz. Akşın'la Karaca'nın da iki karakterin de öldüğünü biliyoruz zaten. Bu iki karakter de ölmüştü. Hatta Akşın'ı da beyazlar içerisinde görüyoruz. Karaca biraz daha ondan sonra ölmüştü. Son sezonda öldü. Akşın ikinci sezondaydı yanlış hatırlamıyorsam. Üçüncü sezonda ölmüştü. Şeyle alakalı muhabbette. Neydi herifin ismi? Yücel. Yücel tarafından öldürülmüştü ve hatta güzel bir ölüm sahnesi de yazılmıştı ona. Bu da Yamaç'ın herkesin mutlu olmasıyla alakalı bir gönderme burada. Aslında gittiği yerle alakalı, cennet olmasıyla alakalı çok fazla konuşulmasının sebeplerinden biri de bu. Herkesin mutlu olması. Devam edelim. Bu yine gelecek sahnelerde gördüğümüz bir sahne ve Yamaç'ın gitarını çalan bir çocuk var burada. Bu tabii ki de herkesin tahmin ettiği gibi Yamaç'ın oğlu ve burayla alakalı da yine anlatılmayan bir detay. Annesini hiç merak etmedi mi bu çocuk? Annesiyle alakalı soru sormadı mı ve babasıyla arasındaki ilişki nasıl ilerledi? Burayla alakalı da çok fazla bir şey göremedik. Bu da bence finalle alakalı bir diğer eksik. Devam ediyoruz. Burada bir İdris Yamaç karşılaşması var ki bu bence paralel evren olmama teorisini destekleyen bir şey. Çünkü burada ilk başta bir gerilim yaratılıyor. Acaba onu öldürmesiyle alakalı ona bir şey diyecek mi? Aralarında bir hesaplaşma geçecek mi gibisinden. Ama Yamaç'ın da burada biraz çekingen yaklaştığını da görüyoruz bu sahnede. Ama sonrasında İdris Baba hemen onu bağrına basıyor. Bu da bence bu sahnenin paralel evren olmamasıyla alakalı güzel bir gönderge. Devam edelim. Evet, bir farklı sahnemizde Yamaç'ın yaşlılığının öldükten sonra, bu arada Uyuduğu oda babasıyla annesinin odası. Efsun'la birlikte kaldıkları oda. Öyle tahmin ediyoruz burayı. Ee, onların birlikte yaşlanıp öldüğünü fark ediyoruz. Buradaki ilginç bir detay da Efsun'la Yamaç arasında birlikte yaşayıp birlikte öleceğiz repliğinden sonra Efsun'un Yamaç'tan önce ölmesi tabii ki de. Ve burada Yamaç'ın aslında genç bedeniyle uyanıp ailesinin yanına inmesi gibi bir plot da izliyoruz burada. Devam edelim. Burada hep birlikte aslında en son bahçede nasıl başladıysa öyle bitti gibisinden bir gönderme yapılıyor burada. Vartolu tabii ki buradaki biraz e, yan faktör. Ama bütün kardeşler bir arada ve sofrada birlikteler. Bu da güzel bir mutlu son ibaresi. Devam edelim. Burayla alakalı çok fazla konuşuluyor bu fotoğrafla alakalı. Ben burayla alakalı daha öncesinde te- teorimi söylemiştim. Burada bence Efsun ailesiyle tekrardan görüşmesi için şu repliği kurmuştum. Hicazet alıyor Yamaç, elini öpüyor ve Efsun da buna izin veriyor ve tekrardan ailesini son bir kez görmek için gidiyor ve çıktığı yerde aslında Efsun'la Yamaç'ın yatak odası gibi duruyor. Birlikte yaşadıkları yer burası ve o yüzden bence burada diğer karakterlerle alakalı herhangi bir şekilde bir hani aşk veya başka bir şey veya özlem gibi, yani özlemiş olabilir Senay tabii ama bununla alakalı bir hikaye ilerleyişi olacağını pek düşünmüyorum. Buradaki işte kalbindeki yanındakiyle yaşlanırsın, aklındakiyle ölürsün muhabbetinin ben burada taça çıktığını düşünüyorum. Yamaç'ın öldüğü sahneyi görüyoruz burada. Yaşlılığının tabii ki de. Sonrasında hep birlikteki bir fotoğrafı görüyoruz. Bu zaten az önceki masayla alakalı bir fotoğraf. Herkesin mutlu olduğunu, bu aslında birazcık da final pozu gibi. O yüzden çok fazla senaryosal bir şey değil bence. Devamında Sena ile Yamaç'ın buradaki özlem dolu sarılış sahnesini görüyoruz. Burada hatta sonrasında fotoğraflarda da var. Öpüştükleri kısmı da görüyoruz burada. Aslında Yamaç'ın burada yaklaşırken ki ve sarılırken ki hali ve tavrı gerçekten Sena'yı çok özlediğinin belirtileri. Tabii ki de yani uzun yıllar, elli altmış senelik bir dönemde Yamaç'ın yaşlanmasını falan filan düşünürsek görmediğini biliyoruz ve bu sürede tabii ki de karınızı özlersiniz. Eski karısı sonuç olarak ve ya aralarında bir şey yaşanmış. Bununla alakalı olarak fazla fazla video çıktı. İnsanların bu ship'i daha öne koymalarıyla alakalı ve bununla alakalı Efsun tarafında yaşanan şeylerden dolayı Efsun'un daha önde olduğunu ben kendi adıma düşünüyorum. Devam edelim. Yine masada bir fotoğrafımız var. Yamaç'ın az önce belirttiğim gibi elini öptüğü sahne ve ona teşekkür ettiği, hicazet aldığı kısımla alakalı bir fotoğrafımız var. Burada yine Sena ile bir fotoğraf var ve bu fotoğrafla alakalı daha önce konuşmuştuk aslında. Tüm ailenin burayla alakalı şöyle bir detay da var. Bunlardan bazıları Yamaç'ın torunuymuş. Bununla alakalı açıklama yapıldı. Ayrıca kredi ekranında da bu karakterlerin çoğunun ne olduğu yazıyor. Mesela Cumali'nin bir çocuğu daha olmuş, bir tane torunu olmuş. Vartolu'nun aynı şekilde, Medet'in aynı şekilde torunları ve çocuğu olmuş burada. Bununla alakalı da çok fazla konuşuluyor. Bu kredi ekranında da bunların hepsinin çoğunun en azından yazdığı söyleniyor. Bununla alakalı ufak bir araştırma yaparsanız bulabilirsiniz. Devam edelim. Yine Sena ile Yamaç'ın bir fotoğrafını görüyoruz. Burada Emmi ile Burada Emmi ile Paşa'yı görüyoruz. Aslında İdris Baba'nın yani Yamaç'ın odasındalar ve birlikte tavla oynuyorlar. Onların da mutlu olduğunu görüyoruz. Burada bence masada olmaları daha güzel olabilirdi, onları masada görseydik, yemek masasında hep birlikte bir çekim olsaydı. Çünkü Paşa ile Emmi de ailenin bir parçası niteliğindeler. Hem de erkek olmalarından dolayı masada olmaları bence çok mantıklı olabilirdi. Burada bence yine aynı şeye dönüyoruz. Zaman ve sahne yetişmemiş bence. Meke ile Celasun'u da görüyoruz. Onlar da aileden bir gibi takılıyorlar. Burada asıl sorulardan bir tanesi, Celasun hala Akın'la mı evli yoksa Karaca'yla mı sevgili? Yani Karaca'yla mı flörtleşiyor? Çünkü ikisiyle de takıldı. Burayla alakalı büyük saçmalık var tabii ki de. Devam ediyoruz. Yine Yamaç'ın sarıldığı bir sahne. Bu sahne İdris Koçovalı ormanında aslında çok uzun süre muhabbeti dönen bu Tema Vakfı ile yapılan, işbirliğiyle yapılan ormandaki bir fotoğraf. Onun aslında büyüdükten sonra neler olduğuyla alakalı fotoğraf. Burada iki tane çocuk görüyoruz. Bir tanesi İdris bunların, bir tanesi de Yamaç. Çocukluğunun birlikte geçirdiklerini görüyoruz. Burada aslında top oynadıklarını görüyoruz. Bununla alakalı büyük sahne de görmüştük. Çukur Spor'la alakalı bir görsel bu. Yine burada Yamaç'ın yüzündeki ifadeye bakarsanız ilk başta korktuğunu, sonra da bu masaya otururken aslında rahatladığını görüyoruz. Burada fark ettiyseniz zaten bir gerginlik var suratında. Yine Efsun'u öptü. Efsun'un onu aşağı indirdiği sahne. Sonra burada Nehir'le helalleştiğini de görüyoruz bu fotoğrafta. Nehir'le helalleştikten sonra da aslında Yamaç'ın tüm herkesle kendi içerisinde hesaplaşmasının bittiğini de görüyoruz ve fotoğraflarımız bu kadar. Bu fotoğraflarla alakalı sizler neler düşünüyorsunuz? Bunların yorumlarını aşağı yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.